Merhaba arkadaşlar. Benim kanalımın ismi HilAlmina. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız Almina, biraz tanıtır mısın?
Bugün bugün zar yapacağız. Bunları biz yanlış yaptığımız için
Bu zarları ne yapacağız peki?
e, benim öğrenmem için
Neyi öğrenmen için?
çıkarma ve toplamayı.
İkisini öğrenmek için değil mi?
Biz diğer bölümde çubuklarla yapmıştık.
Evet, bir önceki bölümde çubuklarla biz biraz pekiştirmiştik. Şimdi çubukları kullanmadan zarların üzerine sayılar yapıştırarak, daha doğrusu kutuları zar yaparak oyun oynayacağız. Toplama ve çıkarmayı daha zevkli hale getirmek istiyoruz böylece biz.
Siz de bu kutuları çöpe atmayın, böyle e, dönüştürün bir şey.
Evet, dönüşüm yaparak oyunlar kurabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz.
Bunu biz yanlış yaptığımız için üstüne yapıştıracağız.
Bugün Almina ile biz zar yapacağız. Biz ne alırsak alalım eve kutuları atmıyoruz. Çünkü Almina onları değerlendiriyor.
Evet.
En çok ne yapmayı seviyorsun Almina?
Var.
Zar yapmayı seviyorsun değil mi? Bir de, evet, bir de kalemlik yapmayı çok sever.
Dört geldi. Evet, bunu işte kalem.
Şimdi biz burada daha önceden basmıştık, çıkarmıştık sayıları ama küçük olduğu için sizin için yeniden çıkarmak istedik. Ben e, sayıları kutular, kutuların üzerini kaplayacak şekilde sayıları bastım.
Sizinle paylaşmak istedik.
Şimdi ona göre keseceğiz ve kutulara yapıştıracağız.
Evet.
Almina kes bakalım çizgileri takip ederek.
Hı.
Diğer makası da bana ver. Sonra fazlalık kısımları keseceğiz. Şuralar fazla olduğu için buraları sonra keseceğiz.
Çocuğum sen, sen bilmiyorsun anne.
<laughs> Evet, bilemiyorum.
Beşin şuraları çıkıyor.
Tamam, oraları ben düzeltirim en son. Sen yap sadece. Şimdi biz normalde iki tane zarla oynuyoruz ilk önce. Birini birimiz alıyoruz, birini birimiz alıyoruz arkadaşlar. Oturarak da oynayabiliriz Almina. Hı. Şimdi ee, önce sen mi atmak istersin? Tamam, önce ben atıyorum. dört. İlk sayımız dört. İkinci sayımız bir. Şimdi ben bunun zarının ikisini bir alıyorum. İkisini de kapatıyorum.
Beş.
beş mi yapıyor? Toplama işlemi ama yaptınız. İlk önce toplama mı yapacağız? Tamam, toplama yapalım. İlk önce toplama yapıyoruz.
Çıkar.
Çıkartmayı sonra yapalım. Önce toplama yapıyoruz. Şimdi dört ve bir sayı açıyoruz arkadaşlar.
Beş.
Toplamda beş.
Beş.
Biz bunu neden yapıyoruz?
Kırk bir.
Birazcık evet pratikleşsin ve pratik, evet e, ikisi yan yana gelince aynı zamanda kırk bir oluyor.
Kırk bir. On dört.
Hem pratikleşsin hem de parmaklarını biraz saymaktan vazgeçsin diye, ama parmaklarını yine kullanıyor tabii ki. Şimdi yine atalım. Yine toplama işlemi yapacağız. İlk zarı ben attım. üç.
Üç. Hep düşük sayılar gibi.
Evet. Evet.
İki.
iki, üç, iki daha.
Beş.
beş. Toplamda beş. Evet.
Beş, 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 beş.
Bir zarda ben büyük sayılar kullanmıştım. Hangi zar? Bu herhalde. Tamam. Şimdi bir daha atıyoruz.
Hangisi?
Ben atayım ikisini de. Bu sefer büyük sayılar arkadaşlar. yedi ve dört geldi.
Büyükten başlanırmış annem.
Şimdi ben şöyle öğrettim. Hangisi büyük? yedi. yedi aklında tut. Tuttun mu aklında?
Diğer öğretmenler, öğretmenler de öyle diyor.
Tuttu. Evet. Şimdi yediyi aklımızda tuttu.
Telefonla izledim.
Şimdi yedinin üzerine kaç ekleyeceğiz? Kaç ekliyoruz?
On bir.
Toplamda on bir yapıyor. Tamam. yedinin üzerine dört ekliyoruz ve on bir oluyor arkadaşlar.
Yetmiş dört.
İki sayıyı yan yana getirince de yetmiş dört.
Yetmiş dört.
Aynı zamanda ondalık sayıları da öğretiyoruz.
Kırk. Kırk yedi.
Evet. Şimdi ikisini de sen at.
Evet.
İkisini de sen at.
Bana aynı anda atmayacağım.
sekiz.
sekiz. İkisi de aynı sayı. sekiz, sekiz daha kaç eder? Şimdi sekiz aklında tut. Tuttun. sekizin üzerine sekiz ekleyeceğiz.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Evet. Evet. on altı. Bak şurada kaç parmak var?
bir, iki, üç, dört,
beş, altı, yedi, sekiz.
altı, yedi, sekiz, on altı, seksen.
Yani on altı. sekiz, sekiz daha. seksen yan yana koyunca seksen sekiz. sekiz, sekiz daha on altı. Şimdi ben atıyorum zarları. sekiz ve üç. sekiz ve üç.
Aklımızda tuttuk.
Tamam. Şimdi hangisi büyük? sekiz. Aklında tut. Tuttun mu? Şimdi küçük olan üç.
dokuz, on, on bir.
on bir. Evet. sekiz, üç daha on bir.
Sıra sen buna
Arkadaşlar biz bunun çok faydasını görüyoruz. Çünkü korona yüzünden Almina okula gidemiyor ve motivasyonu çok düşüyor. O yüzden oyunla biz öğretmeye çalışıyoruz. Bir öncekinde çubuklarla öğretmeye çalışmıştık ama biraz pratikleşti.
beş.
Şimdi zarlara geçtik. Şimdi beş geldi ilk sayımız. İlk sayımız beş. Ben mi atıyorum şimdi?
Hı hı.
yedi. beş, yedi daha kaç eder? Hangisi büyük?
yedi.
yediyi aklında tuttun mu? Şimdi beş ekliyoruz.
sekiz.
Evet.
dokuz. dokuz.
Bak yediyi aklımıza tuttuk. Şimdi yedinin üzerine beş ekleyeceğiz.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ama yedi, yedi daha değil. yedi, beş daha. <laughs> Şimdi yeniden başlıyoruz. yediyi aklında tuttun mu? yedinin üzerine beş ekleyeceğiz. Tamam mı? beş. Hadi bakalım yedinin üzerine beş sayıyoruz.
Bunu mu?
Evet, onu sayıyoruz.
on iki.
on iki. Evet, yedi, beş daha on ikiymiş. Peki böyle kaç oluyor yan yana yazınca?
elli yedi.
elli yedi. Tamam. Tam tersi olursa yetmiş beş çocuklar.
Yet-, yetmiş beş.
Evet. Ee, şimdi birini sen at, birini ben atayım hadi. Hadi. At sen. <laughs> dört, yedi.
dört.
dört, yedi. Hatta şöyle olsun. dokuz olsun. dört, dokuz daha kaç yapar? dokuz, dört. Şimdi hangisi büyük? dokuz büyük. Tamam. dokuzu aklında tuttun mu? Şimdi hemen başlama hesaplamaya. Benim konuştuğumu bir dinle. Benimle dokuzun üzerine dört ekleyeceğiz. Bu dört değil mi? Şimdi say bakalım dokuzun üzerine.
on, on bir, on iki, on üç.
on üç, dokuz, dört daha. on üç.
Evet.
Şimdi biz bunları yan yana koyalım. Bu kaç?
kırk dokuz.
Şöyle koymadım. Önce dokuzu koydum.
Heh. doksan dört.
Evet, aferin. Şimdi son bir kez oynayalım. Sonra çarpmaya, çıkarmaya geçelim. Tamam mı? altı sen at yine.
beş. bir. Bu kolay oldu. beş hangisi büyük? Be- hangisi büyük? beş. bir ekliyoruz.
Altı.
altı. Evet, şimdi şimdi çıkarmaya geçiyoruz.
Şimdi çıkarma. Yediden üç çıkarırsak böyle bir şeyler yapacağız.
Evet. Çıkarma yapacağız şimdi. Şimdi sen at.
Hayır.
Helal.
<gasps> Bombalama.
Evet. dört. yedi. Şimdi hangisi büyük? yedi. yediden dört çıkaracağız.
Yediden dört çıkar.
Şimdi yedi parmağını koy.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi yedi parmaktan dört parmağı çıkarıyoruz.
Ben altı yaşındayım.
Tamam, yedi parmaktan dört parmağı çıkarıyoruz. Şimdi yedi parmaktan dört parmağı çıkarıyoruz. dört. Onları çıkar. Şimdi yedi yap önce.
Altı.
Hayır, yediden dördü çıkarıyoruz. Şimdi benim yedi parmağım var, gördün mü? Şimdi bunun dört tanesini çıkardım. Kaç parmak kaldı?
Bir, iki, üç.
üç parmak değil mi? altı değilmiş. Şimdi sen yap bakalım. Bir daha soruyorum. yediden dört çıkaracağız. yedi parmak. yedi parmak yap şimdi. yedi parmak. Şimdi dört tanesini çıkar. Kaç kaldı? üç. Şimdi tamam mı? Bir, anladın mı şimdi mantığını daha iyi?
Altı değil.
Hadi bakalım. At bakalım.
Burada çok sayı var.
Evet. beş. dokuz. Şimdi dokuzdan beşi çıkaracağız. dokuzdan beş çıkarıyoruz. dokuz tane parmak yap bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. Tamam. Şunu kapat. Şunu kapat. Heh. Şöyle. dokuz parmak. Şimdi dokuz parmaktan beş parmağı çıkaracaksın. beş.
Dört.
dört kaldı. Evet. Aferin. Peki böyle kaç yapıyor? Önce bu taraftan başla.
Doksan
doksan
beş.
beş.
Elli dokuz.
Şimdi elli dokuz. Evet, elli dokuz. Şimdi bir daha çıkartma yapalım.
Benim dişim çıkıyor.
<laughs> Evet, hadi. bir.
Çıksın, çıksın.
beş. Bu kolay oldu. Dur şöyle yapalım. sekizden bir çıkaracağız. sekiz parmaktan bir parmak çıkar bakalım. Hadi bakalım. sekiz. Şimdi sekiz parmağım var değil mi? Bir tanesini çıkar. Kaç kaldı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı, yedi. yedi parmak kaldı. yedi tane parmak kaldı arkadaşlar. Şimdi toplama çıkarmayı biz biraz daha oynayacağız. Şimdi birazcık da e, tek basamaklı değil de çift basamaklı sayıları birazcık pratik yapmak istiyoruz.
Aslında ne demek?
Yani şimdi sen bir tane zar at şimdi. Bunu at.
İlk rakamımız sekiz. sekizi şöyle koyalım. Benim rakamım kaçmış bakalım? dört. Şimdi sekizin yanına dört gelirse bu sayıyı oku bakalım.
seksen dört.
seksen dört. Aferin. Şimdi böyle
kırk sekiz.
kırk sekiz. Aferin. Şimdi bir tane daha. Evet. Şimdi bu iki basamaklı bir sayı, anladın mı? Böyle olursa mesela sadece dört, bir, bir tane rakam olduğu için bir basamaklı. Anladın mı? <laughs> Bak şimdi bir tane rakam tek başına bir tane rakam oluyor, anlıyor musun?
Ha.
Yanına bir tane daha gelirse, iki tane rakam yan yana gelirse iki basamaklı oluyor. Hadi bakalım.
Üç tane üç basamak.
Üç tane gelirse üç basamaklı. Dört tane dört basamaklı. Hadi bakalım at. Yedi. İlk rakamımız yedi. İkinci rakamımız beş. Şimdi bu, bu sayıyı bize oku bakalım. Burada kaç?
Yetmiş beş.
yetmiş beş. Şöyle
Elli yedi.
elli yedi arkadaşlar. Şimdi son bir kez daha yapalım.
Bunların ikisini ben
Tamam, ikisini de sen at hadi bakalım. yedi, dört. İlk sayımız yedi. Sonra dört.
yetmiş dört. Yetmiş dört.
yetmiş dört.
Dört.
Böyle
Kırk yedi.
yedi. Başka bir tane daha zar vardı. Onu nereye koyduk? İsterseniz üç basamaklı da yapabilirsiniz. Acaba diğer zarı nereye koyduk? Tamam, neyse sonra buluruz.
Hani arkamda.
Arkamda mı? Ha, tamam. Geri dönüş. Otur bakalım. Otur.
Ben öyle yapamam.
Sen üç basamaklı sayılara bakalım bilebiliyor mu Almina?
Hayır, ben biliyorum.
Birazcık aslında bil-, bilmiyor da. Bakalım bir.
Yüz, yüz biliyorum.
Evet, yüzden başlıyor. Şimdi bunun yanına ben bir koyarsam bu üç basamaklı oldu, görüyor musun?
Sıfır.
üç tane rakam var. bir, dört, yedi. Bunu okumaya çalış bakalım bilebilecek misin? Öğretmedik ama kendisi merak ederek bazen bize soruyordu. yüz kırk yedi. Burayı biliyorsun zaten.
Yüz kırk yedi.
Evet, kırk yediyi biliyorsun zaten değil mi? Başına bir gelirse yüz oluyor.
Yüz kırk yedi.
yüz kırk yedi. Eğer dört gelirse dört yüz kırk yedi.
Kırk.
Şimdi soracağım ben sana. Beni dinle bir önce. Sonra diyelim ki buraya iki geldi. iki yüz kırk yedi. Anladın mı? Diyelim ki altı geldi. altı, altı yüz, altı yüz kırk yedi. Anladın mı? Şimdi soracağım sana.
Ben sen yapabilirim.
Tamam, kendin yapabilirsin. Bir tane sayı bulalım şimdi.
Altı.
Tamam, koy. Hadi bu sayıyı okumaya çalış bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Benim kanalımın ismi HilAlmina. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.